Parti ile ilgili birkaç sorum olacaktı. Burak Arpacı, 24 yaşında. Maktul'ün arkadaşı. Dinliyorum. O gece tanıkların ifadesine göre bir ara Hakan'ın odasına çıkmışsınız. Doğru mu? Evet, doğru. Peki alışılmadık bir şey duydunuz ya da gördünüz mü? Vallahi ne yalan söyleyeyim, olsa da hatırlamazdım. O gün arızalı bir gün geçmişti çünkü. Nasıl, ne gibi? Kız arkadaşımla sakin bir yer bulmaya gitti. Biraz eğlenmek istiyorduk. Anlarsınız ya. Aşkım. Ben susadım ya. Hayda. Söz Ayşe hadi, hadi stay, aşağı indiğimizde sana böyle bir damacanası nasıl getireceğim? kalk, dedi kalkma oldu. Bunu ne idare et? Söz diyorum sana. Aşağı getireceğim. Kocaman bir damacanası. İyi bakalım. Bundan birkaç dakika sonra da Ayşe fenalaştığını söyledi. De, aşkım. Ne oldu tatlım? Fidan çok bulanıyor ya. Ne? Ben... <laughs> Beni dön. <gördün. Gel> <laughs> Apar topar parten ayrılmak <laughs> zorunda kaldık. Yolda giderken bilincini kaybetmeye başladı. Hastaneye gidip midesini yıkattıktan sonra iki gün daha kaldı. Peki odaya girdiğinizde deterjan kokusu aldınız mı? Hayır. Olsa kesin hatırlardım. Peki, teşekkür ederim. Ha, bir ara Emniyete geldi. Parmak izinde ifadeni bırak. Bugün gelmesem olur mu? Girmem gereken dersler vardı. Kan örneğinin bulunduğu odada yapılan araştırma sonucu, olay yerindeki bir şişesinde Levent kadırgac'ının parmak izlerine yine aynı yerde bulunan bardaktaysa Melis Biroğun parmak izlerine rastlandı. 12 Haziran'da ceset bulundu. Adı Melis nerede bulunduğu inşaatta. Kurbanın sevgilisi Levent. Aşırı geçimsizlik, kıskançlık, sebep Murat. Melis Levent'i Murat'la aldatıyor. Murat evli kimle? Esra'ya. Esra bu olaydan haberler. Murat ve Melis bir otel odası kiralıyor ve birlikte oluyor. Çünkü Melis'in üstünde Murat'ın spermizleri parti, maskeli bir parti. Kimin evinde? Hakan'ın evinde. Hakan'ın odasındaki bir ananın ve bardağın üstünde parmak izlerine rastlanıyor. Şişede Levent'in parmak izi bulunuyor. Bardaktaysa Melis'in ve daha iki kişinin parmak izi bulunuyor. Halının altında bir kan lekesi vardı. Başka Hiçbir yerde kan lekesine rastlamadım. Aynı odaya Esra başka bir çiftin girdiğini gördü. Burak ve Ayşe. Burak'la ilgili bir şey var mı? Kız o gece fenalaşmış, hastaneye kaldırmışlar. Odayla ilgili de herhangi bir şey hatırlamıyorlar. Deterjan kokusunda. E, çok fazla alkol almış olabilir. Efendim? Sabah çamaşır yıkayacaktım ki bunu buldum. Dokunuruz mu? Hayır, hiçbir şey dokunmadım. Hemen size öğrendim. Polis kriminal laboratuvarında yapılan araştırmada buz kıracağı üzerindeki kurumuş kanın maktüle ait olduğu ayrıca aletin sapında Levent Kadırgacı'nın parmak izleri bulunduğu saptandı. Bunun üzerine polis Levent Kadırgacı'yı sorguya aldı. kendini kurtaramayacak. Dur bakalım. Başkomiserim, cinayet aletini bulduk. Üzerinde kızın kanı var. Daha neyin peşindeyiz? Bilmiyorum Selim. Kaç yıldır bu işteyim. Bir türlü Levent'in katil olduğuna ikna edemiyorum ki. Gerekçelere gerek yok. Bak Levent, sen yaptıysan gel itiraf et. Bütün kanıtlar seni gösteriyor. Bu işten sıyrılman mümkün değil. İtiraf edersen savcıya iyi hal bildiririz. sen oğlum. Levent, Melis'le kavga ettiğini görenler var. Cinayet silahında senin parmak izin saptandı. Melis'in kanının bulunduğu odada bir aşısının üstünde senin parmak izin bulundu. Kızın üstündeki kostümün de senin kostümün olduğu anlaşıldı. Ya ne kostümü? Melis kostüm falan giymedi. Ben de kostümü parti sırasında sinirlenip çıkardım. Bunu daha kaç defa söyleyeceğim? Ulan hala mı inkar ediyorsun lan? Anlamıyorsunuz. Ben Melis'e aşıktım. Onu neden öldürdün? Çünkü onun seni aldattığını düşünüyordun. Ben yapmadım. Ben yapmadım. Al getir. Ben yapmadım bu. Neden anlamıyorsunuz? Ben yapmadım. Bütün deliller Levent'in aleyhine olduğu halde... ...halının altındaki kan lekesinin şeklinden... ...onun katil olabileceği fikri... ...Başkomiser Orhan'ın içine hiç sinmedi.